Arkadaşlar merhaba. Bugün Koreli düşünür Byung Chul Han ve onun eserlerinden bir tanesi Zamanın Kokusu hakkında konuşmak istiyorum biraz. Zamanın Kokusu oldukça soyut bir ismi var. Yani bu tarz kitaplarda aslında şöyle şeyler olabiliyor. Yani çok afilli bir ismi var. İçerik bazen boş çıkabiliyor. Tabii Chul Han böyle değil. İçeriği de gayet dolu. Kısa bir kitap. Takriben yüz otuz sayfa civarında bir kitap. Fakat buna rağmen bir hayli dolu bir kitap. Şöyle söyleyebiliriz aslında. Chul Han son zamanlarda dünyada da aslında tanınmaya başlayan bir düşünür. Tabii düşünceleri ne kadar orijinaldir, ne kadar değildir. Bu belki daha derinlikli okumalarla yapılabilir. Fakat burada tabii bir eleştirel, postmodern döneme eleştirel bir bakış söz konusu Chul Han'da. Zamanın Kokusu da aslında içerisinde her ne kadar geçmese de dijital dünyaya dair eleştiriler sunuyor ve zaman algısının değişmesi bağlamında aslında sunuyor bu eleştirilerini. Zamanın Kokusu ne demek? Şimdi burada yirmi dokuzuncu sayfada bir cümle var. Oradan belki hareketle bir şeyler söylenebilir. Tabii yani tamamı hakkında uzun uzun bir değerlendirme yapmak çok mümkün olmayabilir. Diyor ki burada anlatı zamana bir koku verir. Nokta zaman ise kokusu olmayan zamandır. Burada tabii bir anlatı ifadesi söz konusu, bir de nokta zaman ifadesi söz konusu. Ne anlama geliyor? Nokta zaman dediği şeyi anlamak için belki bu kitaptan çıkan bir üç farklı zaman algısı ortaya çıkıyor. Onlara bir bakmak lazım. Nedir bunlar? Birincisi döngüsel zaman, Chul Han'ın bir tabloya benzettiği ve kendi içerisinde dinlenen bir şeydir dediği döngüsel zaman meselesi, döngüsel zaman algısı. Bu döngüsel zaman mitolojik dönemlere ait bir zamandır. Mitosların dünyasına ait bir zaman algısıdır. Bir diğeri modern zamanları karşılayabilecek olan bir ifade, bir hatta benzettiği hat ya da bir sayı doğrusuna benzettiği çizgisel zaman kavramı var. Ve bir de noktasal zaman, zamanın atomize olduğu, parçalandığı ve noktalar halinde ortaya çıktığı zaman diye ifade ediyor. Bir de tabii anlatı ifadesi var. Şimdi bunu mitolojilerin çağına ait zaman algısında esasında ciddi bir anlatı söz konusu. Nedir bu anlatı? Şunu söyleyebiliriz. Mitolojiler aslında insanlığa, insana ya da toplumlara yön veren, insan eylemlerini yönelten bir işlevi vardır. Bir anlatı sunarlar. Yani en temel ontolojik sorulara cevap verir esasında. Her ne kadar saçma veya gereksiz hikayelerden oluşuyormuş gibi gözükse de mitoloji dediğimiz bütünlüklü anlatılar, mitoslar aslında bir toplumun evren tasavvurunu ortaya çıkartan anlatılardır. En temel ontolojik sorular nedir? İnsanlar Yeryüzüne var olduğu andan itibaren sorduğu sorular şunlardır. Burası neresi? Burada neden varız? Burada ne yapıyoruz? Geliş, yani burada bulunma amacımız ne? Varlığımızın sebebi ne? Ölüm ne? Yani bundan sonra ne var? Bundan önce ne vardı? Tanrı nedir? Tanrı ile ilişki nedir? İlişki nasıl olmalıdır? Diğer insanlarla ilişki nasıl olmalıdır? Toplumla ya da doğayla ilişki, eşya ile ilişki nasıl olmalıdır? Gibi çok temel ontolojik soruları vardır insanın. Bu sorulara esasında cevap veren şeylerdir mitolojiler. Örneğin kozmogoni mitleri dediğimiz evrenin yaratılışını anlatan mitler. Bunlar gök cisimlerinden dünyaya, bütün evrenin yaratılışına dair açıklamayı yapan mitlerdir. Örneğin antropogoni mitleri insanın ortaya çıkışını, insanın türeyişini anlatan ve insanın ne olduğunu, ne olması gerektiğini ve ilişkilerini, diğer şeylerle olan ilişkilerini anlatan metinlerdir aslında. Ve yine eskatoloji mitleri vardır ve zamanın sonunu, evrenin, dünyanın nasıl sona ereceğini anlatan mitlerdir bunlar. Ya da kıyamet mitleri de diyebiliriz esasında bunlara. Bütün bunlar bir anlatı sunarlar. Toplumlara yön verir ve bunlar netice itibariyle bir büyük anlatının içerisinde insanın aslında o büyük anlatının bir parçası olduğunu, bir yere ait olduğunu, bir şeye ait olduğunu söyler ve bir anlam verir. Anlam burada önemli. Chul Han da bunu kullanıyor. İçinde yaşadığımız dönemin anlamını kaybettiği bir dünya olduğunu vurgularken. Tabi burada döngüsel zaman dediğimiz şey ne? Bütün bu büyük anlatı içerisinde aslında evet zaman yöneltilmiştir, belli bir yere doğru gider. Eskatolojik mitlerin ifade ettiği dünyanın sonu, alemin sonu, oraya doğru bir gidiş vardır. Ve bütün mitolojilerde bu gidişat yeryüzündeki insan faaliyetleri bir yerde sona gelir. Tamamlar kendisi, tamamlar ve bir bütünlük arz ederek sona ulaşır. Bunun içerisinde insanın varlığı aslında bir anlam kazanır ama bütün büyük yapı içerisinde o büyük yapının bir parçasıdır esasında. Ve burada döngüsel bir zaman vardır. Sürekli zaman aynı yerde dönüyormuş gibi bir düşünce vardır. Fakat insan hayatında zaman bölünmüştür. Örneğin geçiş dönemleri vardır. Belli bir zamanda insanın diyelim ki işte çocukluktan ergenliğe geçişi gibi. Gerçi çocukluk modern döneme ait bir kavram büyük oranda. Tabii biz bugün bunu farklı şekillerde işte on sekiz yaşını doldurduğunda çocukluk bitti vesaire gibi ya da daha farklı şekillerde belki ifade ediyoruz. Ama orada bu geçiş insanın aslında olgunlaşmasıyla eşdeğer bir şeydir. Hani Dede Korkut hikayelerini hatırlarsak mesela orada bir çocuk ya da bir işte genç bir kahramanlık gösterdiğinde, topluma karşı bir işlev yerine getirdiğinde bir isim alır. Gerçek ismini o zaman elde eder ve o aslında bir geçişi tamamlar. İşte örneğin Boğaçan hikayesinde değil mi? Bir geçişi tamamlar, başka bir evreye geçer. Ve zaman, döngüsel zaman burada yani insanı baz aldığımızda geçişlerden ve törenlerden oluşan zamandır. Aslında bunu biz yani modern dönemde de sürdürüyoruz. Mesela erkekler için sünnet olmak ya da işte askere gitmek, evlenmek, çocuk sahibi olmak vesaire gibi geçiş dönemleri vardır. Bunların her biri hayatın evreleridir. Her birinin bir anlamı vardır. Bu geçişler bir takım ritüellerle aslında anlamlandırılır. Şimdi bu döngüsel zaman daha sonra belki Logos'un ortaya çıkışına kadar götürmek mümkün belki ama daha çok modern zamanlarda diyelim bu bir hat halini, yani ilerlemeci tarih anlayışı dediğimiz bir çizgi haline dönüşüyor. Özellikle diyelim ki Newton'un uzay fikri, düzlem fikri bununla eşdeğer bir şekilde aslında tarihin ilerlediği, toplumların ilerlediği ve bir yere doğru, bir amaca doğru, bir telosa doğru hareket ettiği fikri modern zamanların bir fikridir. Chul Han diyor ki hızlanma dediğimiz hadise böyle bir hat üzerinde belli bir yere doğru giden bir zaman algısı içerisinde ancak mümkün olur. Yani şu an içinde bulunduğumuz durumu genellikle yanlış tanımladıklarını, yanlış tanımladığımızı söylüyor. Yani çünkü tanımlama şu, günümüze geldiğimizde, örneğin dijital çağın içerisine girdiğimizde genelde şöyle düşünüyoruz ve şöyle cümleler kuruyoruz. Artık zaman algımız o kadar hızlandı ki bu yüzden işte anlam yitimi söz konusu oldu veya işte bu yüzden farklı bir zaman algımız var. Çok hızlı, işte nesiller çok hızlı değişiyor. Belki birkaç yaş fark olan kişiler arasında bile bu yüzden sanki bir nesil farkı varmış gibi bir fark ortaya çıkıyor. Çok ciddi bir hızlanma söz konusu. Artık hız çağında yaşıyoruz gibi cümleler kuruluyor. Bunun doğru olmadığını söylüyor Chul Han. Çünkü dediği şey şu, hızlanma dediğimiz şey, zamanın hızlanması dediğimiz şey ancak zamanın belli bir telosa, belli bir erekselliğe, bir amaca doğru yöneltildiği bir hat üzerinde ortaya çıkar. Hız bununla alakalı bir şeydir esasında. Günümüze geldiğimizde, teknolojinin çağından modern zamanların ereksel zamanına geldik diyelim ve burada hız söz konusu, evet hızlandı. Fakat artık günümüze geldiğimizde belki burada ifade etmediği fakat dijital çağ dediğimiz, diyebildiğimiz bu çağa geldiğimizde artık bu hızdan dolayı zaman atomize olur ve parçalara ayrılır. Noktasal hale gelir diyor Chul Han. Şimdi buradaki ifadeye tekrar bakacak olursak burada anlatı zamana bir koku verir. Nokta zaman ise kokusu olmayan zamandır. Şimdi nokta zaman içinde bulunduğumuz zaman, yani noktasal zaman atomize olmuş ve parçalanmış olan hale gelmiş, nokta nokta hale gelmiş zaman. Biz bu zaman dediğimiz şeyin içerisinde yaşıyoruz ve zaman algımız bir bütün halinde değil. Neden böyle değil? Çünkü anlatı kayboldu. Yani nasıl mitosun çağında bir anlatı vardı, insanın varoluşuna anlam veren bir anlatı söz konusuydu. Modern dönemlerde de aynı şekilde bir amaç, bir yani zamanın yönlendirildiği, yöneltildiği bir varılacak nokta. Buna yani ütopya diyebiliriz. Farklı düşünürler farklı şekillerde belki ifade ettikleri şey var. Hegel'in belki işte Geist'ın yeryüzünde kendini gerçekleştirmesi dediği, zamanın ilerleyerek ideal bir noktaya varacağı ya da Marx'ın devletsiz, sınırları olmayan komünist toplum gibi ya da işte modern zamanların esasında aydınlanmanın da vaadi buydu. Bir vaadi vardı işte yani. Mesela o. Bir vaadi var ve dolayısıyla bir zamana bir anlam yüklüyor. Zaman bir yere doğru gidiyor. Bu gidişat içerisinde de insanın ve insanın faaliyetlerinin bir anlamı var. Bütün bu açıklamalar, bütün bu anlam yüklemeler ortadan kayboldu. Neden? Çünkü anlatı ya da büyük anlatılar diyelim buna, başka bir yere referansla. Büyük anlatıların ortadan kaybolduğu bir zamandayız artık. Çünkü bu çağda bu e, atomize olmuş zaman, noktasal zaman çağında büyük anlatılara yer yoktur. Lyotard'ın mesela işte postmodern dönem için ifade ettiği artık büyük anlatıların kaybolduğu, küçük anlatıların artık bu zamanın ruhunu belirlediği şeklinde bir mottosu var. Küçük güzeldir. Dolayısıyla bu çağda artık bu anlatı, büyük anlatı dediğimiz insana büyük amaçlar veren, büyük idealler sunan anlatılar ortadan kayboldu. Bu anlatıların ortadan kaybolması da noktasal, atomize olmuş bir zaman fikrini ortaya çıkardı. Kesik kesik, parça parça bir zaman fikrini ortaya çıkardı ve dolayısıyla artık bu zamanın kokusu kayboldu diyor Chul Han. Örneğin şurada bir bölüm var. Tarihin sonu zamanı atomlaştırarak noktasal zamana dönüştürür. Mit bir zamanlar tarihe baş eğmişti. Tarih dediği yani bir hat üzerinde akan zaman anlayışı. Statik tablo ilerleyen bir hatta dönüşmüştü. Yani mit- mitolojilerin zamanı statik bir tabloya benzetiyor. Statik tablo ilerleyen bir hatta dönüştü sonrasında. Şimdi ise yani günümüzde tarih enformasyonlara yol veriyor. Enformasyon dediğimiz yani kısa kısa, kesik kesik olan esasında. Enformasyonların anlatısal bir uzunluğu veya enginliği yok. Tıpkı işte şu an işte içinde yaşadığımız bu sosyal medya çağı gibi, dijital çağ gibi kısa kısa enformasyonlar. Burada büyük anlatılara yer yok buralarda. Bir uzunluk, bir enginlik, bir derinlik söz konusu değil. Devam ediyor. Ne bir merkezleri var ne de amaçları. Enformasyon tabir yerinde ise üzerimize çöker. Tarih karman çorman olayları budar, birbirinden ayırır ve yönlendirir. Doğrusal bir anlatım yoluna sokar. Bu yol ortadan kalkarsa amaçsızca dolanıp duran enformasyonlar ve olaylar hızla çoğalmaya başlar. Baudrillard'ın tezinin aksine enformasyonun tarihle ilişkisi Simülasyon ile orijinalin veya kökenin giderek daha da mükemmelleşen ilişkisine benzemez. Enformasyon yeni bir paradigma sunar. Tamamen farklı bir zamansallık içerir. Atomlaşmış, yani noktasal zamanın fenomenidir. Yani bu noktasal zaman dediği şey doğrudan doğruya aklımıza gelen işte dijital dünyada örneğin TikTok videoları, örneğin işte şu anda içinde bulunduğumuz YouTube mecra belki veya kısa kısa tweetler. Bütün bunlar aslında bir kopukluk, böyle uzun, derinlikli, enginliği olan düşüncenin ve anlatının ortaya çıkabileceği ortamlar değil. Bundan dolayı Chul Han buna eleştiren de bir, ciddi anlamda eleştiren de bir tarafı var. Kabaca şöyle özetleyebiliriz. Döngüsel zamandan ya da statik bir tablo gibi, statik bir tabloya benzettiği döngüsel zamandan bir hatta benzettiği ilerlemeci tarih anlayışına, ilerlemeci ya da ereksel, teleolojik zaman algısına ve şimdi de bu hızlanmanın giderek arta arta bir yerden sonra artık hızlanmanın, hızlanmadan çıkıp bu zaman algısının atomize olduğu ve noktasal zamana dönüştüğünü söyler ve bu da kokusu olmayan, çünkü bir anlatıya, bir dayanağa sahip olmayan bir zaman algısıdır der Chul Han. Evet, bu kitabı arkadaşlar Zamanın Kokusu böyle kısaca yorumlamış olalım. Görüşmek dileğiyle, iyi günler.